Şimdi sınıftan bakınca bir kere deniz manzaramız var. Deniz manzaramız var. Evet, denizimiz var. Karşıda İmam Hatip Ortaokulu, Yunus Emre Ortaokulu. Bizim de bağlı olduğumuz Halk Eğitim Müdürlüğümüz. Burası da Yunus Emre İlkokulu. Şurada bir, iki, üç, dört tane potamız. Evet, sınıftan bakınca böyle. Sınıfımızda da akıllı tahtamız, dolaplarımız var. Şu an temizlik yapılmadı sınıfta. Birazdan temizlik yapılacak. Öğrenci dolaplarımız da var. Panomuz. Evet. Gördüğünüz gibi duvarlar pırıl pırıl yeni boyanmış. Yağlı boyasına varıncaya kadar boyanmış. Hiçbir şey yok. Öğretmen koltuğumuz döner koltuk. Her bakımdan gerçekten e, okulun imkanları gayet güzel. Şöyle bir stor perdemiz. Bakın oraya takıldı. Pencere açık, pencere açık olduğu için oluyor bu. Evet. Stor perdemiz. Sınıfımız çok güzel değil mi Miray? Miray'la biz Miray'la dersimize çalışmaya devam ediyoruz. Evet. YouTube'a koyayım ben.